Merhaba, bu videoda sizlere bir Toolbox parçasının bağlantısının nasıl koparılacağını göstereceğim. Öncelikle bir montaj şablonu açıyorum. Montaj şablonuna bir Toolbox parçası çekiyorum. Montajıma eklemiş olduğum bu Toolbox parçasını açıyorum. Ardından farklı bir isim girerek masa üstüne kaydediyorum. Toolbox parçalarını farklı kaydetmekle bağlantısını koparmış olmayız. Unsur ağacından da bunu görebilirsiniz. Test ismindeki parça hala Toolbox parçası olarak görünmekte. Şimdi bağlantısını nasıl koparabiliriz buna bakalım. Bağlantıyı koparmak için bir uygulamadan faydalanıyoruz. Bunun için ilgili uzantıya gidelim. Bu uzantıda görmüş olduğunuz exe'yi çalıştırıyorum. Dosya ekle diyerek masa üstüne kaydetmiş olduğum parçayı seçiyorum. Bağlantıyı koparmadan önce durumunu kontrol edelim. Durumuna baktığımızda bu parçanın bir Toolbox parçası olduğunu ve durumunun standart olduğunu görmekteyiz. Property durumunu no olarak işaretleyip Update dediğimde bağlantısını koparmış olacağım. Durumunu tekrar kontrol ettiğimde ise durumun no olarak değişmiş olduğunu görmekteyim. Bir de parçanın montaj kısmındaki değişimini görelim. Yeniden bir montaj şablonu açıyorum ve masa üstündeki test parçamı montaj şablonuna çekiyorum. Artık unsur ağacında bağlantısı koparılmış olan bu Toolbox parçasının ikonunun da değişmiş olduğunu göreceksiniz.
Bir de var olan montajımızın içerisindeki Toolbox parçalarını nasıl koparabildiğimizi görelim. Şu anda açık olan montajın unsur ağacında kullanılmış olan Toolbox bileşenlerini görmekteyiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Seçeneklerden Delik Sihirbazı Toolbox kısmına gidiyorum. Bu klasörü Toolbox bileşenleri için varsayılan arama konumu yap seçeneğinin işaretli olmaması gerekir. Çünkü işaretli olduğunda biz bu montajı Pack and Go yapsak bile Toolbox bileşenlerini hala SolidWorks Data'dan çekmeye devam edecektir. Oysa ki biz montajın kendi klasöründen çekmesini istiyoruz ki böylece bağlantısını koparabilelim. Bu püf noktaya değindikten sonra bağlantı koparmak için ilgili exe'yi tekrar açalım. Montajımı kapatıyorum.
Ve ilgili exe'yi açıyorum. Durumumuzu No olarak işaretliyoruz. Artık bir montaj için işlem yapacağımız için Assembly Files'ı da tıklıyoruz. Eğer teknik resimle işlem yapacak olsaydık bunu da işaretlememiz gerekirdi. Dosya ekle diyerek montajımızın bulunduğu klasörü açıyorum. Buradaki tüm dataları seçip onaylıyorum. Buradan tamamını seçtikten sonra update işlemini yapıyorum. Şimdi gidip montajımızı kontrol edelim. Montajımızı tekrar açtığımızda gördüğünüz gibi artık montajın klasörün içerisinde kayıtlı olan Toolbox parçalarının bağlantısını koparmış oldum. Siz de bu püf noktalara dikkat ederek ihtiyacınız olan işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.